Vallahi. Geç geç geç. Geç hadi geç. Sağ ol, sağ ol.
Cengiz Han arkamdan arkadaşım var ha.
Aa, kıvırcık dediğim bu.
Yok yok yok.
Bir yandan beri gelmedin.
Geç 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 geç.
Satılıyor. Ben biliyorum herhalde lan.
İrfan bundan nereye kadar biliyor musun? Dükkan oraya kadar. Yalan olur.
Oho Hasan abi ya.
Demek ki çok büyümüşler.
Bayram mübarek olsun uzun. Tebrik ederim adamı bile.
İrfan iddiayı ben oraya kadar.
Bayram mübarek olsun.
Hasan bayramımız kutlu olsun.
Sağ olasın hocam.
Kara gözlerinden öperim.
Bak bak az kaldı değil mi Allah? Bak çok az kaldı. Hadi. Hadi dedi.
İrfan onu kaybetme ha.
Hadi bey.
Daha iyi.
Hasan babanın olduğu yeri çekiyorsun bak. Her zaman. Hasan bak. Bunu çek. Bizi çekiyor. Başka yeri çekmeye gerek yok. Başka yeri çekmeye gerek yok.
Tamam.
Adem'e ver yayınlasın.
Adem'e vereceğim. Onu bize söyle.
Bak bunu sana bak.
Söyle. Yok, hele bana bu
Ya bu hiç bitmeyecek mi? Ya bu bitmeyecek mi?
Az kaldı, az kaldı.
Gel yanıma gel. Gel yanıma gel.
Hasan abi oralarını çekin, buralarını çekin.
Abo.
Aynen.
Herkes seyretsin.
Hasan abi yapamıyorum. İnternete koy.
Hasan abi.
Efendim kanka.
Of Hasan abi ya.
Videoya mı çekin? Hep buna takıldık ya.
Hocam canım koş hocam yanına
Yeni mi?
Hele şükür lan selam veriyor.
Bayağı olsun dedi. Ben de yabancı gelmedim bana.
Kim o?
Hala öte baştan.
Yok,
Ver lan ben taşı. Neyin geldi? Yok mu Yasin?
Yürü ya boş ver.
Yasin olduğu yerde bu yok.
Söyle.
Sen dünyaları bil, senin bildiğin karşıdakinin anladığı kadardır.
Çok güzel.
<laughs> Mustafa'nın sözü, babayın sözü.
Tamam.
Hadi ya, Kadirli'ye gitti ya amca.
هم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه.
Gezerler, gezerler, gezerler şöyle. Öyle, o kameranın şeyini.
مسرفون. فجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.